Aa, of, sinarit lan bu. Sinarit bu. Sinarit. Sinarit çek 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 çek.
Nasıl alacak? Dikkat et.
Çek sinarit. Sinarit. Dur şuraya alsam.
Haydi bismillah. Aman kestirme.
Sinarit. <laughs>
Kakıç var mıdır? Geliyor şey.
Yok yok geldim. Tam güzel. Aldım bana.
Yes.
<laughs> Son dakika golü. Arkadaşlar. Sinarit Baba. Sinarit Baba'yı yine aldık. Dişlere bak abi. Tam bir erkek vampirleşmiş. <laughs> Needle jig. Needlefish yüz gram. İnanılmaz efsane oldu bu balığın alışı. Anlatılmaz yaşanır. <laughs> Kanka bu ne be? Yine bir üç buçuk dört kilosu var.